Herkese merhaba, ben Melora. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ve bir o kadar da lezzetli olan milföy tatlısı tarifi vereceğim. Özellikle çat kapı gelen misafirlerinize servis edeyim ya da hemen olsun diyorsanız bu tarif tam size göre. Hadi başlayalım. Öncelikle 6 adet milföy hamurunu ortadan ikiye, sonra da 4'e bölelim. İsteğe göre biraz daha küçük kesebilirsiniz. Kestiğimiz milföyleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst fırına üzeri kızarana kadar pişirelim. Ve bu sırada muhallebiyi hazırlayalım. Küçük bir tencereye 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 adet yumurtayı da ekleyip koyu bir kıvam alana kadar pişirelim. Muhallebi piştikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilyayı da ekleyip hepsi karışana kadar karıştıralım. İstenilen yoğun kıvama geldi ve ardından soğumaya bırakalım. Üzeri kızaran milföy hamurlarını da fırından alıp muhallebimizi soğumaya bırakalım. Tatlımız için meyve olarak çilek ve muz tercih ettim. Ama siz damak zevkinize göre farklı meyveler ile çeşitlendirebilirsiniz. Tercih ettiğim meyveleri uygun kalınlıkta dilimledikten sonra soğumuş olan milföy hamurlarını ortadan ikiye bölüp pişen muhallebi ve meyveleri arasına yerleştirelim. Ayrıca milföyleri ortadan ikiye ayırırken olabildiğince dikkatli olalım ve parçalanmamalarına özen gösterelim. Hazırlamış olduğumuz tüm milföy hamurlarını yetecek kadar meyve ile muhallebiyle doldurduktan sonra servise hazırdır.
Daha iyi görüntü ve tat vermesi için üzerlerine pudra şekeri serpip arasına koyduğumuz meyvelerden bir dilim topping olarak üzerine yerleştirebilirsiniz. Çayın, kahvenin yanına harika bir sunum olacaktır. Buna benzer sizlerin de bildiği ama benim gözden kaçırdığım püf noktaları var ise lütfen yorumlarda belirtiniz. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.